Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Tower of Hell ölürseniz video biter. Bu videoyu yine yapıyoruz. Bu keser ölmem inşallah. Ben ölürsem <laughs> yanımda, evet, hastayım. Yarım sesler çıkartabilirim. Yanımızda Bedirhan yok. Eray var. Peki. Ve basmadan önce like ve abone olmayı unutmayınız. Ve bir şey diyeyim, ben bir kere Tower of Hell video bir tane teknikte level 2 miydi? Söyleyebilir misiniz? Ve isterseniz böyle videolar diyeyim kat 2 ama ölürsem video biter. Öyle yorumlar yazın, ben de yapayım. Yani bir şey yapın. Ölürsem video biter. Ve insan neyse ama diğer videoda hangi sonda küfür ediyorsun? Neyse. Aa, sanslar terk ettim lan, ölmüyor. Hadi iyi gidiyoruz. Aha. Video bitti. Biz kesin de öldüm. Kesin video bitti. Şimdi nasıl yapabiliriz ki? Video kesinlikle bitti. Eray nerede lan? Daha sonra mı? Hayır.